Merhaba, lütuf ve esenlikler. Günaydın, hayata günaydın, günaydın. Ve bugün gerçekten çok ama çok iyi bir gün olsun. Hayatında derin ve kalıcı izler bırakan unutulmaz bir gün olsun. Tam anlamıyla bir dönüşüm günü olsun. Tanrı'nın sana yepyeni ve ilham verici bir vizyon vereceği mucizelerle dolu bir gün olsun. Sana bahsetmem gereken bir konu var. Çünkü bu senin arzun. Bir gün refah ve bolluk içinde bir hayat yaşamak. Bunun hakkında konuşacağız. Ben Cristo Vive Evanjelik Kilisesi'nden Elçi Miguel Ângelo'yum ve bu konuyla ilgili olarak kesinlikle birçok insanın sorusuna cevap olan bir meseleyi yürekten size anlatmak için buradayım ve kalbinin derinliklerine soruyorsun. Hayatta gerçekten nasıl başarılı olabilirim ve hedeflerime ulaşabilirim? Biliyorum ki birçok insan bu önemli konudan biraz korkuyor ve çekiniyor. Çünkü bazen bu hassas konu gerektiği ciddiyet ve sorumlulukla maalesef yeterince ele alınmıyor. Ve size şunu özellikle söylemek istiyorum ki eğer kutsal kitabın öğretilerini takip ederseniz maddi ve doğaüstü bolluk içinde bir hayat yaşayabilirsiniz. Ve ilki bir soru, Tanrı'nın sizin kıtlık içinde bir hayat yaşamanızı istediğine inanıyor musun? Bu Tanrı'nın planı mı? Çünkü ben Roma Katolik Kilisesi'ndeyim ve sayın rahip hep aynı eski hikaye. Ah, çünkü yoksulluk bir erdemdir. Yoksulluk bir erdemdir. Bizimle birlikte yaşayan birçok insanın çocuklarının annem ve babam iş sahibiydi. Varlıklı insanlardı. Ah, çünkü baban zengin, çünkü o çaldı, para kirli dediğini duydum. Yani bu bazen bir ailenin zihninde sürekli olarak yer edebilir. Ve bazen ruhsal olarak konuşursak bu kötü bir miras olarak büyük büyük babadan gelir ve bir insanın hayatına ulaşır. Ve kişi şöyle der: "Aa, ben bolluk içinde yaşamayı hak etmiyorum. Çünkü bir acı karmam var. Çünkü babamda yoktu, annemde yoktu, dedem daha da kötüydü." Ve maddi hayatı bir lanet olarak görmeye başlarlar, Tanrı'nın hayatları için sahip olduğu bereketi düşünmek yerine. Yani Tanrı'nın sözü çok nettir. Onun çocuklarının, sadık olanların onur, özgürlük ve bolluk içinde yaşamaları için ilahi bir amaç vardır. Biraz daha ileri gidebilirim. Eğer bunu anlamak için inancın varsa. Mesih fakir oldu, çocukları arasında zenginlik bol olsun diye. Kutsal kitap onun gümüşün ve altının sahibi olduğunu söylüyor.
Onun hayatımız için planları var. Bugün tam olarak Kutsal Kitap'ın ilkelerine göre doğaüstü finansal bolluğa nasıl erişileceğinden bahsedeceğiz. Kilisede her zaman derim ki refah burada, Kutsal Kitap'ın içinde. Ve sen kendini, senin zengin olma amacına kendini açman gerekiyor. Çünkü Bilge Süleyman bunu söyledi. İnsan ruhunun derinliklerinde gerçekten de hayal ettiği şeydir. Yani eğer tüm hayatımı finansal istikrar, finansal özgürlük ve yaşam dengesi gibi çok önemli hedefler için çok dikkatli ve titiz bir şekilde planlamıyorsam, o zaman ödünç almak yerine ödünç verecek durumda olmak, kendimi zengin bir insan olarak hayal etmezsem asla zengin olamam. Kutsal kitapa uygun bir zihniyetim yoksa Tanrı'nın planlarının tam tersi olurum. Birçok insan refaha sahip olmanın kibir ya da gösterişle ilgili bir şey olduğunu düşünüyor. Ama aslında bu amaçlı bir yaşamdır. Bu cömertlikle ve Tanrı'nın krallığına dair sahip olduğum bilinçle başlar. Yani bugün size getirdiğim şey amaçlı refah meselesi. Kutsal Kitap imanın babası İbrahim'in çağrısından bahsettiğinde şöyle der: Rab İbrahim'e dedi ki ülkeni, akrabalarını ve babanın evini bırak ve sana göstereceğim bir ülkeye git. Yani Tanrı İbrahim'i imanla yaşamaya çağırıyor. O Mezopotamya'daki Kildanilerden bir aileye mensuptu ve putların, büyücülüğün, o kültürün olumsuz ortamından ayrılması gerekiyordu. Yeni bir şey yaşamak için ve sonra dedi ki çık, sana göstereceğim. Ve Tanrı bugün de bunu yapıyor. Size kırılması gereken bir şeyi gösteriyor. Eğer sende bu şey varsa, çünkü benim bir ihtiyaç, yoksulluk, karmam var, hep borç içindeyim. Kısır bir döngü, bir gün iyi, bir gün kötü, çek ödemek, çek kartı kartla kapatmak, tefeciden kredi almak diyorsan. O zaman dedi ki bak bundan çık, bu sefalet hayatından çık, bu dünyasal hayattan ve babanın akrabalarının yani Kildanilerin, büyücülerin hayatından çık. Dedi ki seni sana göstereceğim bir toprağa götüreceğim. Ve sonra Tanrı'nın vaadi şuydu. Senden büyük bir millet yapacağım, seni kutsayacağım, adını yücelteceğim, sen bir bereket olacaksın. Yani Tanrı'nın İbrahim'e çağrısı harika bir şeydi. Doğaüstü bir şeydi. İnsan düşüncelerini aşan bir şeydi. Nasıl oluyor da o bir aileden geliyor?
Sefil, putperest, şeytanın kölesi olan bir aileden çıkıp seni kutsayacağım, seni yücelteceğim, sen bir bereket olacaksın diyerek bir hayat yaşamaya başlıyor. Mezmur yazarının dediği gibi tozdan, çamurdan, sıkıntıdan çıkıp sonra baş olmak, prenslerin arasında oturmak nasıl mümkün olabilir? Bu bir anlatı değil. Bu temelleri olan bir öğretidir. Kutsal kitap kutsaldır. Bu yüzden insanın hayal ettiği şey onun gerçekte olduğu şeydir. Eğer kendini az, küçük, sığ bir hayat olarak hayal edersen olacağın şey de budur. Eğer kutsal kitapa göre kendini sahip, kutsanmış, yüceltilmiş ve bir bereket olmak için hayal edersen olacağın şey de budur. Bu kadar kolay mı Havari? Kolay değil. Kolay olsaydı herkes yapardı. Bu Tanrı'nın senin hayatın için olan planıdır. Yani refah, İncil değerleri kişinin hayır bende var diyebileceği bencilce maddi birikimlerden ibaret değildir. Hayır. Allah İbrahim'e söz verdi. Bak Abram, seni kutsayacağım. Seni muhteşem yapacağım ama senin bir bereket olmanı istiyorum. Ah, bu Tanrı'nın bize ona ektiğimiz şeylerden bir refah döngüsüne girmemiz için şeyler verdiği anlamına mı geliyor? Bizim için bir lütuf. İşte Tanrı'nın kiliseye öğretmek için Pavlus'u kullandığı şey tam da bu. Her zaman, her konuda yeterliliğe sahip olmamızı sağlayabileceğini söyledi. O, Paul dedi, Korintlilere yazdığı mektupta sağladığını, artırdığını ve çoğalttığını söyledi. Pastör, o kadar çarpık bir fikrim vardı ki sanıyordum ki bu refah meselesi sizin bir anlatınız mı? Hayır. Tanrı tarafından kutsanan kişi Tanrı'nın bir kanalı olur. O zaman Tanrı diyor ki senden büyük bir millet yapacağım, seni kutsayacağım, seni yücelteceğim. Bak, seni kutsayacağım, seni yücelteceğim. Ve şimdi bir bereket ol. O zaman Tanrı kutsar. Bizim başkalarına yardım etmek ve müjdelemenin gerçekleşmesini sağlamak için bir kanal olmamız için. Bu bizim temel amacımızdır ve bu yolda ilerlemeliyiz. Çünkü Pavlus dedi ki onlara kim vaaz etmezse nasıl inanacaklar ve biri gönderilmezse nasıl vaaz edecekler? O yüzden bilmelisin ki bu bir yaşam döngüsüdür.
Sen kelimeyi duyarsın, kelimeyi alırsın, kelimeyi uygularsın, bir yaşam döngüsüne girersin. Benim gibi yaşayan birini hiç gördün mü? Bazen açıklamak zorunda kalıyorum. Mesela ayakkabının ucuna bir çivi çakmak gibi mi? Ve elde ettiğin tek şey etrafında dolaşmak, ilerleyemiyorsun. Ruhunda hayal ettiğin bir şey tarafından tutsak edilmiş durumdasın. İnsan ruhunda ne hayal ediyorsa odur. O halde eğer yüzeysel bir yaşam, yoksulluk, karma, ihtiyaç zihniyetine sahip olursam yaşayacağım şey de bu olur. Ama eğer izin verirsem, hayatıma izin verirsem, kalbim inanmaya karar verirse sen inşa edeceksin. Sen genişleyeceksin, büyüyeceksin, hayatını dönüştüreceksin. Sen bir son değilsin. Sen Tanrı'nın bir kanalı olansın. O halde Tanrı bizi kutsar ki biz de başkalarını kutsayalım. O halde amaçsız bir refah, işte o zaman bu kibir olabilir. Eğer biri sadece arabalar, evler, seyahatler için çok zengin olmak istiyorum derse bu başka bir şeydir. Ama eğer sen hayır, sahip olmak istiyorum, kendime izin veriyorum dersen, çünkü bu zihnine ve kalbine verdiğin bir izindir. Genişlemek, büyümek, sınırlarımı genişletmek, bir nimet olmak, bu demektir ki bir amaçla düşünüyorsun. Bu hayatında hareket eden bir mucize gibidir. O halde bir nimet olmak ne gerektirir? Öncelikle senin kutsanmış olmanı gerektirir. Tanrı önce kutsamazsa kimse nimet olamaz. Ve Tanrı hayatlar kazanalım diye bolluğunu döker. Rabbin sözü duyurulsun, ruhlar kurtarılsın diye. Yani Tanrı bizi kurtuluşun aracıları olmamız için kutsar. Yani çıplığa ancak senin bir imkanın varsa, ilahi bir sağlama altındaysan giydirebilir, aç olanı doyurabilirsin. Yani bolluk, refah kutsal kitapa göre bir lüks değil, bir kaynaktır. Amaçla, göksel bir amaçla. Tesniye kitabında 8. bölümde Rab İbranilere şöyle sesleniyor. Önce Yüce Tanrı'nın Rabbi daima hatırlayacaksın. Çünkü sana tüm zenginlikleri elde etme gücünü bahşeden O'dur. Pastör nasıl güç veriyor? Kas mı veriyor? Hayır, hayır, hayır. Buradaki orijinalde geçen güç aslında fikir anlamına gelir.
O fikirler verir, içgörüler sunar, insanları doğru yollara yönlendirir, doğru insanları da bizim yollarımıza çıkarır. Yani şöyle dedi, Tanrın Rabbi hatırlayacaksın çünkü sana zenginlik elde etme gücünü veren odur. Böylece bugün görüldüğü gibi atalarına yeminle vaat ettiği antlaşmasını onaylar. Yani Tanrı her zaman Yahudi halkıyla böyle bir anlaşma yaptı. Sonuçta onlar dünyanın en zenginleri. Diyor ki bak, eğer bir bereket olursan seni bereketleyeceğim ki sen de bir bereket olasın. Bu İbranilerin hayatının bir parçasıdır. Tüm İbraniler cömert bir hayat yaşamak için bir çağrıları olduğunu bilirler. Çünkü Tanrı onlar için ta İbrahim'den beri gelen bir yaşam döngüsü yarattı. Sana zenginlik elde etmen için güç veriyorum. Bilmelisin ki ben antlaşmamı onaylıyorum. Vaat ettiğim şeyi yemin ettim. Bunu atalarına da vaat etmiştim. Yani Tanrı İbrahim'e söz verdi ve dedi ki seni bereketleyeceğim, seni yücelteceğim ve sen bir bereket olacaksın. Bugün binlerce yıl sonra benim ruhsal babamdan, imandaki babamdan, o imanın babasıdır bahsediyor. Pavlus Galatyalılara dedi ki biz İbrahim'in bereketi bize gelsin diye yasadan özgür kılındık. Yani İbrahim'in bereketi Tanrı'nın burada söylediği şeydir. Sana zenginlik elde etmen için güç vereceğim. Ama insanlar bu kelimeden çok korkuyor. Bolluk, refah, zenginlik, müreffeh bir hayat. İnsanlar bundan çok korkuyor, bundan çok utanıyorlar. Bu yüzden bilge kişi der ki, insanın ruhunda hayal ettiği şey aslında onun kim olduğudur. Bazen insanlarla konuşursun ve dersin ki arkadaşlar Tanrı'nın sizin hayatınız için böyle bir şeyi var. Tanrı sizin bir bereket olmanızı istiyor Tanrı. Sizi refaha erdirmek istiyor. Ve o neyi bekliyor? Senin inanman için iman tutumunu bekliyor. Yani birçok insan büyüdü, tekrar söylüyorum. Müreffeh olmayı istemenin bir günah olduğunu duyarak büyüdü. Ama Tanrı'nın amacı bize zenginlik elde etme gücü vermektir. O böyle demedi mi? Sana zenginlik elde etmen için güç veriyor. Hayatına doğru yolları, doğru insanları, doğru işleri, doğru yeri koyuyor. Zenginlik elde etmek için. Öyle demedi mi? Sıradan bir hayat elde etmek için mi dedi? Zenginlik nedir? Zenginlik parayla ilgilidir, sağlıkla ilgilidir, uyumla ilgilidir. Aileyle, berrak duygularla ilgilidir, birçok şeyle ilgilidir. Sağlıkla, duygularla ve müreffeh bir hayatla ilgilidir. İşte buna Tanrı'nın hayatımızdaki bereketi denir. Çünkü milyonları olan insanlar tanıyorum. Ama uçağa binemiyorlar, şeker yiyemiyorlar. Diyabet yüzünden değil, başka hastalıkları olduğu için merdiven çıkamıyorlar.
Ve banka hesaplarına baktıklarında hep çok büyük bir hesapları var. Ama Tanrı'nın bereketi yok. İşte burada mesajın kalbine giriyorum. Tanrı cimri bir Tanrı değildir. O çocuklarının onurlu bir şekilde yaşamasını, ihtiyaç sahiplerine cevap olmasını ister. Bu yüzden Tanrı'nın hayatın için vaat ettiğinden daha azıyla yaşamayı kabul etme, yoksulluk, alçak gönüllülükle eş anlamlı değildir, vahyin yokluğudur. O halde eğer Tanrı senin babansa, İsa Rab ise onun bir mirası, bir sağlanışı, bir bolluğu vardır. Senin yolların bereketli olmalı. İbrahim'i zenginleştiren Tanrı, sonra onun oğlu İshak'ı, sonra torunu Yakup'u da zenginleştirdi. Ve ruhsal hayatın başlangıç döngüsünün bir parçası olan herkesi de Tanrı senin için çok daha fazlasını yapmak istiyor. Pavlus bunu garanti ediyor, yazıyor. Efesliler 3:20'de şöyle diyor. Tanrı bizde etkin olan gücüne göre dilediğimizden, düşündüğümüzden çok daha fazlasını yapabilir. Yani Tanrı sonsuz şeyler yapabilir. Tanrı senin için yapmak istiyor. Yani kim Tanrı'nın işine yatırım yaparsa, kutsal kitap diyor ki eğer ben sadık bir ondalık veren olursam, eğer krallığın bir yatırımcısı olursam, eğer kilisenin müjdeyi yaymasına izin verirsem, buna rıza gösterirsem göklerin pencereleri açılır. Onlar diyor ki ben göklerin pencerelerini açacağım. Yani Tanrı seni sadece utançla hayatta kalman için değil, onurla yaşaman için çağırdı. Yeşaya 10:27'de Rab şöyle diyor. O gün olacak ki yük omzundan kaldırılacak ve boynundaki boyunduruk kırılacak. Boyunduruk bolluk yüzünden parçalanacak. Yani Tanrı bir boyunduruğu anlatıyor. Haydi Tanrı yükü, boyunduruğu kaldırmak istiyor. Borçluluğun, utancın, tefecinin döngüsünün, çeki çekle kapatma alışkanlığının boyunduruğunu Tanrı bunu hayatından almak istiyor. Cömert olanlar, tohum ekenler için her türlü boyunduruğu kıran bir finansal meşetme vardır. Burada diyor ki o gün yük omzundan kaldırılacak, boyunduruğun boynundan alınacak, boyunduruk meşetme sayesinde parçalanacak. O halde inandığında, tohum ektiğinde, güvendiğinde Rab borçları tohuma, tohumları ise bol hasada dönüştürür. Pastör, bu pastörlerin bir anlatısı değil mi? Hayır. Çünkü borç bir boyunduruktur.
Tanrı'nın meshetmesi borç ihtiyacının boyunduruğunu kırmak için geldi. O halde Tanrı'nın eli senin tohumunun üzerinde olacak ve bu tohumu doğaüstü bir hasada dönüştürecek. Ama Tom, neden tohumdan bahsediyorsunuz? Çünkü kutsal kitap açıkça söylüyor. İnsan ne ekerse onu biçer. Eğer finans ekersem finans biçerim. Eğer sevgi ekersem sevgi biçerim. Eğer barış ekersem barış biçerim. Eğer adaletsizlik ekersem adaletsizlik biçerim. Eğer rüzgar ekersem fırtına biçerim. Bu kimsenin kaçamayacağı bir yasadır. Ekim ve biçim yasası. Ve size söylüyorum, bunu iyilik için yapın. O zaman boyunduruk düştüğünde peygamberin kırılması gerektiğini söylediği o boyunduruk finansal özgürlük gelir. Bolluk meshedişi utancın kırmızı çekin borç üstüne borcun ağırlığını paramparça eder. Çünkü Tanrı senin kıtlığından hiçbir zevk almaz ama çocuklarının refahından zevk alır. Bu yüzden sen daha çağırmadan o sana zaten cevap verdi. Çünkü bolluk bir vaat, bir ütopya değildir. Hayatını değiştirme zamanı geldi. Kıtlık vaatle uyuşmaz. Utanç senin mirasın değildir. Tanrı'nın bolluğu gerçektir. O bir amaçla gelir. O halde sadık ol, inan, tohum ek. Tanrı'nın finansal doğaüstüsünü yaşa. Bugün ilan et. Rab, ben amacı olan bolluğu kabul ediyorum. Sen bir bereket ol. Sen yaşamak için doğmadın, tutsak ama özgür yaşamak ve Tanrı'nın sana verdikleriyle başkalarını bereketlemek için doğdun. O yüzden Filipililerle bitirmek istiyorum. 4. bölüm bunu birkaç saniyede açıklıyor. Ayrıca siz de bilirsiniz ey Filipililer, müjdenin başlangıcında Makedonya'dan ayrıldığımda hiçbir kilise benimle ortak olmadı. Vermek ve almak konusunda yalnızca sizler oldunuz. Yani Pavlus diyor ki Tanrı ile vermekte ortak olan her insan alacaktır. Ve 19. ayette Rab şöyle diyor: ve benim Tanrım kendi zenginliği uyarınca Mesih İsa'da her bir ihtiyacınızı karşılayacak. Bu almak için vermek vizyonuna sahip olan kiliseden bahsediyor. Tanrı için ektiğinizde, Tanrı her zaman, Tanrı'ya bir tohum verdiğinizde Tanrı hasadı verir. İyi ölçüde bastırılmış, sarsılmış ve bolca, yani Tanrı bu katlanmış ölçüyü kişinin hayatına verir. Bir tohum eken olmaya cesaret eden kişiye. Bir tohum eken ol ve bir gün ya da belki de bu hafta televizyonda izlediğin bir programda aldıkların sayesinde hayatında büyük bir değişiklik yaşadığını yazacaksın. Refah dolu bir hayat ve ihtiyaç karmasının sonu hakkında. Çünkü insan ruhunda neyi hayal ediyorsa odur. Kendine izin ver.
Kalbinin seni büyütmesine ve ekim sayesinde bolluk dolu bir hayata ulaşmana izin ver. Tanrı'nın işinde ektiğin her şey İsa'nın adıyla 4 katı olarak biçilecektir. Zaman geçti, kalbim büyük bir sevinç içinde. O kalpten bahsediyor çünkü bugün hayatların değiştiğini biliyor. Hayatlar bilgi, lütuf ve maddi bollukta büyümeye başlayacak. Bugün kilisede ibadet günü. İki büyük buluşmamız olacak. Sabah 9'da ve öğleden sonra 5'te burada Rua Marica 320'de Cristo Vive senin katedralindir. Campino mahallesinde, Rio de Janeiro'nun batı bölgesinde mutlak güvenliğe sahip bir yer. Rio de Janeiro'nun ve belki de Brezilya'nın en kutsal 10.000 metrekaresi. Burada Tanrı'nın kendisi tarafından kaya üzerine inşa edilmiş bir kiliseye sahipsin. Bu birinden miras aldığım bir hizmet değil. Bu Tanrı'nın kendi övgüsü ve yüceliği için inşa ettiği bir hizmettir. Sizi bekleyen bir yer var. Bizimle olmalısınız. Bir pastöre ihtiyacınız var, bir manevi yuvaya ihtiyacınız var, bir rehbere, bir yol göstericiye ihtiyacınız var. Yanına geldiğiniz biri olmalı. Eşiniz, kocanız, çocuklarınız ve siz diyorsunuz ki işte buradayız, ruhumuza iyi bakın, ailemize iyi bakın, hayatımıza iyi bakın, sonsuzluğumuza iyi bakın. Bu nedenle Pavlus İbranilere Rabbin önünde size cevap vereceğim dedi. Mariga Caddesi 320. Mesih barışın yerinde yaşıyor. Büyüme yeri. Bakanlığımızın bu programı destekleyen, bu programa katkı sağlayan tüm halkına teşekkür ediyor. Yıllardır birlikte müjdeyi duyurmak için bizimle çalışan ekibime, takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ambrosio ailesine teşekkür ediyorum. Sevgili Rodrigo, sevgili Fabiane, kutsanmış aile. Turbomile teşekkürler. Vila Emil Mesquita'ya teşekkürler. Bu programa güçlü destek sağlıyorlar. Eğer büyüyorsak bu bir lütuftur. Bu yüzden onlara İsa'nın adıyla sevgili evlatlarım diyor. Zinzane ailesine de teşekkür etmek istiyorum. Renato Villarino, Claudia Rices, bakın kutsanmış aile, Tanrı'nın işine destek olan aile, Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'in lütfunun tartışılamaz değerleri üzerine bir şirket kuran aile. Hayatınız için teşekkürler, bizi birleştiren sevgi için teşekkürler ve birlikte yürüdüğümüz yol için teşekkürler. Bu yolculukta binlerce ve binlerce ruhun bizim aracılığımızla kurtulması için. Hepinize İsa'nın adıyla teşekkürler. Programımızı bitiriyoruz. Baba, Rab İsa Mesih'in kutsal adıyla her türlü ihtiyaç, yoksulluk ve eksiklik boyunduruğunu şimdi kırıyorum. Kıtlık, borçlar boyunduruğunu, Bunu kırıyorum, hayatında peygamberlik ediyorum ki Tanrı seni öyle muazzam bir şekilde kutsayacak ki seni yüceltecek, seni şereflendirecek ve sen gerçekten büyük bir bereket olacaksın. Kimseye hiçbir şey borçlu kalmayın. Sevgiden başka Tanrı'nın planı borç olmaması, tam tersine bolluk olmasıdır. Tanrım her bir ihtiyacımızı karşılayacaktır. Hayatını, yollarını, evini, aileni, işlerini, girişimlerini, sağlıklı yaşamını ilan et. Başının tepesinden ayak tabanına kadar İsa'nın adıyla seni Rabbin peygamberi olarak kutsuyorum ve ilan ediyorum ki söylenen her şey hayatında zaten bir gerçekliktir. Rabbin yüceliği için bir bereket ol. Sizi sevgi ve şefkatle kucaklıyor. Ve diyorum ki lütuf ve esenlik üzerinize kat kat artsın. Bereketli bir pazar, görkemli ve doğaüstü bir Ekim ayı diliyorum. Lütuf ve esenlik İsa'nın adıyla.